Evet Caner Hoca, nereye gidiyoruz?
Evet arkadaşlar, bayramın birinci günü Aybastı Perşembe Yaylası. Ordu Aybastı Perşembe Yaylası'na çıkıyoruz. Bir yaylayı ziyaret edelim. Uzun zamandır gitmedik. Bakalım şansımıza hava biraz kapalı ama duman da olsa, sis de olsa bir bakacağız. Yayla havası alalım dedik. Bir gezelim, görelim. Bir değişiklik olsun istedik. Çıkıyoruz bakalım. Yayla hava bozuk herhalde biraz. Biraz değil, bayağı bir bozuğa benziyor ama olsun.
Arkadaş ben, ben de şort giydim ya. Yayla havası iyi diyor.
Sisin dumanın içinde kalsak da bir bakalım yayla. Bayağıdır ziyaret etmedik. E, yaylada duman var. Duman çökmüş.
Çok tuhaf bir şey ya. Az bir yerde bak sis var, ileride yok. Hop. Evet, kar hala erimemiş arkadaşlar. Yaylaya çıktık. Karlı puar burası. Kar kütlesi duruyor. Kalıcı kar kütlesi. Üzerine çıkmak isteriz. Çıkalım bence. Çıkalım mı? Kar kütlesi buradan aşağı
Var şurada. Gel abla gel gel.
nasıl bir kütle kar buraya ya? Evet, kar vura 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 vura. Değil mi? Çok aşırı bir kar yağışı oldu. Buradan rüzgar vuran rüzgar buraya biriktirmiş.
Da köpek bokuna basmışsın ya.
Bak.
Baksana. <laughs> Köpek bokuna basmışsın ya.
Bu, bu artık şey olmuştur ya orada.
Ama.
Neyse şöyle ayağımı sileyim de.
Kara baksın. Ellemiş gibi oldum.
Oh, üşür.
Ellerim üşüyor şu an. Ellemiş gibi oldum.
Kar kütlesinin üzeri.
Don, iyi ki donmuş, yoksa ben şimdi buradan kayardım.
Hadi.
Ve yaz ayakkabı.
Küçük küçük obalar var arkadaşlar yayla üzerinde. Kabataş'ın, Aybastı'nın mahallelerinin obaları var. İnsanlar yaz gelince hayvanlarını, koyununu, ineğini alıyor. Bak gelmiş adam. Obalarına yerleşiyorlar. Herkesin orada obada evi var. Yayla sezonu açılmış yani. İnsanlar gelmiş.
Ne yapıyor abi? Bayan herhalde abi. Vallahi bayan. Hem de Koreli. Ana yolu şaşırttı demek ki.
Gerçek.
Çinli ya. He mi?
Ana. Ana.
Yabancı biri. Kiralık herhalde araba.
İlk defa Çinli gördüm. Ben de.
<laughs>
Ne işi var burada Çinli'nin?
Hani soldan biz sağdan gidiyor bunlar soldan ya.
Mandalar, mandalar var.
Öyle mi sandı, ne yaptı?
Mandalar var. Geç dayı geç.
Hani mandalina? Hani mandalina? Şu tarafta diyor.
Aybastı Perşembe yaylası, evet. Şu karşı tepe Karga Tepesi arkadaşlar. Yayla tepesinin yüksek tepelerinden biri. Karga Tepesi. Abi obayı nereye kuruyoruz?
Göletin kenarına.
Göletin kenarına mı? Burada yapay bir göl var. Perşembe Yaylası'nın ortasında. Danişment Gazi Şehit değil. Evet. Kümbet tarafında büyük bir savaş olmuş arkadaşlar burada. Yaylanın tepesinde tren var mı diye sorarsan var.
Al sana tren.
Al sana tren. Değil mi Miray?
Evet.
Beton yapmışlar.
Burada toprak kaymasın.
Şu kenarına doğru da yürüme alanı yapacaklar.
Aynen yürüme alanı yapacaklar herhalde. Çok güzel olmuş.
Beton, ol, beton olmasa iyiydi de. Keşke asfalt dökseler daha iyiymiş ama. Beton ne?
Yani ama yaylaların asfaltlanmasına biraz toplum olarak karşıyız ya. Doğallık bozuluyor.
Beton daha mı iyi diyorsun?
Betonun rengi az daha toprağa uyumlu.
Hayda.
Aynı iş aslında. Obayı şuraya mı vuralım abi? Orası müsait gibi. Senin yerin neresi mekan? Daha mı ileri?
Sobamızı kurmaya gidiyoruz arkadaşlar.
Çok kampçı gözüküyor ha.
Kampçıyım. Göletin yanına bir şöyle bir
Oltaları, oltaları unuttuk ama nasıl oluyor?
oltaları unuttuk, hem de şey yani olta atması şu an yasak.
He.
O yüzden riske de girmemek lazım bir de. Şimdi ufak bir eğlence yapıyoruz diye ceza yemeyelim. Jandarma zaten geziyor. Ama bura güzelmiş.
Yerde bu.
İyi mi abi burada bu?
Yok oğlum buraya yanlış getir sen şunu ya.
Ne yapayım?
Getir. Getir getir, onun yeri orada değil bak şimdi gel sen.
Bir daha çık.
Bak şuraya bak, bak şimdi.
İkinci iki tane.
Bak şimdi aha aha bu, bu işaret burada bak.
Ne bu? Ne işaret?
Tamam, bunun işareti bura. Ha.
Yani önceden gelmişim diyorsun ya.
Aynen önceden geldik buraya çünkü.
Gittiğin yere hep böyle iz bırakır mısın?
Tabi tabi. Ha.
Çok güzel.
Çok acayip bir şey oldu ha. Tamam. Sistem şu an güzel işliyor. Her şey yolunda.
Hadi bakalım.
Evet.
Duman çıktıysa tamam. Kamp çadırı kurulmuştur yani. Vay be.
Dumanın içinde kaldık. Hem ateşin dumanında hem de yaylanın dumanında. Göletin üstünü duman kapladı. Gerçi biraz geri gitti ama çok soğuk. Yayla havası şu an kesiyor yani. Evet arkadaşlar. Perşembe yaylasında bir sürüm eksik. Yer halısını üzerime aldım. Çok üşüdüm. Akşam yedi civarı.
Çay keyfi de güzel oluyor burada.
Çay güzel ama çok soğuk. Böyle olacağını tahmin etmiştik.
O yüzden iki kat giyindik.
Olsun yine de geldik.
Birazdan toparlanıp çıkacağız inşallah.
Evet.
Evet arkadaşlar. Akşam oldu. Şimdi Perşembe Yaylası'nın merkezinin içinden geçeceğiz. Bir görüntü alalım dedik. Normalde menderesleriyle ünlü ama burası sis çöktüğü için Karga Tepesi'ne çıkma gereksinimi duymadık. Şimdi böyle bir çarşısı var. Yazın çok hareketli. Yayla gibi değil yani. Böyle bir yerleşim merkezi gibi. Gayet hareketli, güzel.
Evet arkadaşlar, dönüşte dedik zaten size kaldık. Görüş alanı çok düşük. Şu an saatte otuz kilometre hızla ilerleyebiliyoruz. Önümüzü göremiyoruz fazla. Zaman zaman açılsa da görüş alanı yani çok iki metreye kadar düşüyor. Bakalım yavaş yavaş ineceğiz inşallah yayladan. Şu an olduğu gibi mesela bayağı bir düştü. Gayet yavaş gitmemiz gerekiyor. Sonunda sisli yolları açtık. Normal yolumuza devam ediyoruz. Bayağı bir zahmet çektik. Aybastı'nın çıkışındayız. Yani Çukurtepe'sindeyiz. İnşallah sağ salim evimize, yuvamıza ulaşacağız. Bu sefer e, çok görüntü veremedik Perşembe Yaylası'nda. İnşallah da havanın daha güzel olduğu bir zaman özel olarak e, gidip en azından Menderesleri görüntülemeye çalışacağız. İşte Perşembe Yaylası'nın bilinmeyen tepeleri var. Ada Tepesi. İşte Karayobası tarafı, Bozcalı tarafları. Oraları da gezeriz. Oralardan da görüntü alırız. İnşallah daha güzel bir videoda görüşürüz.